Yeni bir videodan selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Chresla. Keyfiniz nasıl? İnşallah iyidir. Ee, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar jitter aim. Jitter aim'i birazcık daha detaylı bir şekilde anlatacağım size. Handcam de koydum. Nasıl yapılacağını göstereceğim az çok. Hani nasıl yapabilirsiniz? Kolay yolunu göstereceğim. Sens ayarınız kaç olmalı onu söyleyeceğim. Hemen hemen her detayına inmiş olacağım arkadaşlar bugünkü videoda. Umarım elimden geldiğince size yardımcı olabilirim arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben Sens olarak geçen videomda söylemiştim, bir nokta dört Sense'e sekiz yüz D P I kullanıyorum. Yani bu bunu niye kullanıyorum? Tracking yaparken hedef takibiniz biraz daha iyileşiyor. Şimdi jitter aim nedir arkadaşlar? Jitter aim uzak mesafedeki hedefler için şöyle elinizi şöyle şu şekilde size göstereyim. Şu üst motor kaslarınız var ya, şöyle kameraya göstereyim. Şurası. Burayı da kedi çizdi bu arada. Şu üst motor kasınız tam şurası. Şöyle kameraya sığdırayım. Şurayı sıkarak elinizi hızlı bir şekilde titretmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ateş ederken. Yani bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor emin değilim ama yani şöyle sıkarken aşırı derecede bir hızlı titretmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaptığınızda silahların recoil'i sıfıra inmiş bulunuyor arkadaşlar. Şöyle bakın gördüğünüz gibi mesela uzak mesafeye deneyelim. Daha zor bir silah deneyelim. Havoc gibi mesela. Küçük daireler çizerek başlıyorsunuz. Daha sonrasında yani elinizi ciddi anlamda hızlı titretmeniz gerekiyor. Ben bu hareketi öğrenmek için yaklaşık bir ay rahat falan harcamışımdır arkadaşlar. Çünkü şu kasları, şu refleks olan kasları geliştirmek biraz çaba sarf etmeniz gereken bir durum. Bunu alıştıktan sonra yani örnek veriyorum, önce şöyle düz sıkarak alıştırırsınız kendinizi arkadaşlar. Basit olarak anlatmak gerekirse buradan başlayın, tamam mı? Küçük şu beyaz daireyi kendinize hedef alarak şöyle etrafında daireler çizin. Daha sonrasında mümkün olduğunca elinizi titretip ama aşırı derece titretmemek şek- kaydıyla ufak titremelerle karşıdaki hedefe ateş etmeye çalışın. Bunu böyle kademeli kademeli yükseltin arkadaşlar. Burayı mesela bin vurdunuz. Sonra burayı deneyin. Buraya bin vurdunuz. Sonra bir, bir kademe uzağa deneyin. Sonra bir kademe uzağa deneyin. Sonra bir kademe uzağa deneyin. En sonunda size şurada bir hedef göstereceğim. Bilmiyorum, belki çoğunuzun haberi yoktur. Şuradaki hedefi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Buraya da yaklaşık bir üç yüz vurabiliyorsanız jitter aim'le hani hiçbir sıkıntınız kalmayacaktır. Yani jitter aim dediğim gibi tamamen e, bilek kaslarınızı titreterek yaptığınız silahın recoil'ini sıfırlamaya yarayan bir özellik. Apex'in kendi sunduğu bir özellik ve yani şu ana kadar bazı büyük birkaç yayıncının da kullandığına şahit oldum. Kendi bilekleriyle yaptıkları jitter aim'le. Yani nereden baksanız üç yüz dört yüz metreden adamlara tek atabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim eski videolarıma bakan arkadaşlar bilir, benim de birkaç tane Havok klibim var yani. Çok rahat bir şekilde uzaktaki hedefi anında şöyle, yani çok basit arkadaşlar. Sadece gerçekten bayağı bir pratik yapmanız gerekiyor. Ben bile düşün yaklaşık bir ayda bu hareketi anca öğrenebildim. Bak mesela biz bir burayı deneyelim. Kaç vurabileceğiz buraya? yüz on dokuz. Bir daha deneyeceğim. Yani yüz yirmi. iki yüz vurdu. Zaten o mesafeden bir adama iki yüz vurursanız yaşama şansı yok arkadaşlar. Şimdi durarak çözdünüz diye tahmin ediyorum. Hani durarak elinizi titretmeye alıştınız. Şöyle şu şekilde titreterek sıkmaya alıştınız. Yavaş yavaş, e, hem titretip hem yön vermeye çalışın. Bu biraz daha zor diğerlerine göre. Çünkü jitter aim'i genelde, e, şöyle sabit duran hedeflere ateş etmek için kullanıyoruz. Sabit durduğu zaman vurma olasılığınız daha rahat. Yani adam direkt üç yüz, üç yüz metreden bir, bir şarjöre tek atabiliyorsunuz. Ama hareket eden hedeflerde biraz daha işiniz zorlaşıyor. Hareket eden hedefler için pratik yapmanız bayağı bir gerekecek. Çünkü yani hem titretip hem hedef takibi yapmak zor iş arkadaşlar. O yüzden öncelikle bol bol tracking yapın. Yani hedef takibinizi geliştirin şöyle şu şekil. Bol bol tracking yapın arkadaşlar. Doğru sensi kendinize ayarladıktan sonra bol bol tracking yapın. Yani ateş etmenize gerek yok. Sadece aim'inizi karakterin dummy'nin üzerinde tutun arkadaşlar. El kasınızı bu reflekse alıştırmanız gerekiyor. Daha sonrasında da dediğim gibi durarak ateş etmeyi çözdüğünüzü varsayıyorum. Şöyle. Ufaktan bu sefer hareket ederek ateş etmeye çalışın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi mesela. Deneyelim hemen. Hareket ederken eliniz biraz fazla titreyecek. Ona da tamamen artık sizin kendi alışkanlığınız, kendi gelişiminiz ve kendi alışkanlığınızla geçecek bir şey arkadaşlar. Zaten siz sağa sola hareket ettiğiniz zaman şöyle göstereyim. Yani ilk iki üç mermiyi tutturduktan sonra elinizin titremesi ne pek gerek kalmıyor. Çünkü zaten recoil smoothlaştırmayı anlatmıştım. Oyunda sağa sola giderek hareket edip ateş ettiğinizde silahın recoil'i neredeyse sıfıra iniyor arkadaşlar. Şöyle bakın, göstereyim hemen. Yani çok aşırı bir titretmenize gerek kalmıyor. Dediğim gibi.
Uzak mesafedeki hedefler için de bakın şöyle. Yani silahın recoil'i bildiğiniz sıfır arkadaşlar yani. Ki mesela jitter aim yapmadan deneyelim ateş etmeyi. Bakın elimi titretmeden sıkacağım. Umarım kamera görünüyordur. Şöyle kontrol edeyim. Evet, görünüyormuş. Bakın jitter aim olmadan sıkıyorum şu an. Yani gerçekten çok zor. Ciddi anlamda çok zor arkadaşlar. Bakın her türlü çabayı sarf ediyorum tutturabilmek için ama zor yani. Oysa jitter aim'le denediğim zaman ha, bakın gördüğünüz gibi. Zor bir hareket kabul ediyorum ama pratik yaptığınızda gerçekten başaramayacağınız hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve yani hemen hemen bütün A R silahlarında kullanabilirsiniz. R üç yüz birde zaten denedik. Şöyle flatline deneyeyim hemen sizin için. Bakın flatline'la mesela jitter aim olmadan deniyoruz. Şöyle. Bakın en fazla yaklaşık bir yüz vurabildik gördüğünüz gibi. Şimdi jitter aim'le bilek kasımızı titreterek deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Bakın üç yüz seksen dört. Hareket edip deneyeceğim. dört yüz kırk sekiz. Yani uzak mesafedeki hedefler için gerçekten jitter aim hayat kurtaran bir şey arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz configler kalktı. Artık Neostrafe'çiler falan ortada yok yani. E, controller'ın hala maalesef ki aim assist'i var biliyorsunuz. Onu da kaldırmadılar. E, şu an mesela aim assist'e karşı tek, tek avantajımız yakın mesafeye girmemek. Yakın mesafeye girdiğin anda zaten aim punch'tan hiçbir şekilde adamı düşüremezsin. O yüzden mümkün olduğunca uzak mesafeden artık jitter aim'i öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Apex herhangi bir fix getirmediği sürece bu hala legit durumda. Bilginiz olsun. Herhangi bir hile sayılmıyor. Herhangi bir ters bir şey de yok. Çok rahat bir şekilde bunu elinizle kendiniz yaptığınız sürece hiçbir şey olmaz yani arkadaşlar. Ban riskinden falan korkmayın. Hatta yani ismini vermeyeyim. Birçok büyük yayıncının bunu yaptığını ben gördüm. Bizzat şahidim. Videolarda, YouTube'da kanallarında var yani. Jitter aim bundan ibaret arkadaşlar. Umarım yeterince açık bir şekilde anlatabilmişimdir. Yani yüksek sensle oynarsanız belki daha iyi olabilir. Ha, oynayamazsanız yine fark etmez. İsteseniz her türlü yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen istek meselesi. Ne kadar çok istekliyseniz bir şeyi o kadar çabuk başarabilirsiniz. Yani bilginiz olsun. Dediğim gibi zor bir hareket doğrudur. Zor bir hareket ama pratikle her şeyi çözebilirsiniz arkadaşlar. Umarım video faydasınıza dokunur. Umarım yeterince açık anlatabilmişimdir. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu aralar Twitch ve Kick kapandığı için yayınlarımız YouTube'da. YouTube kanalımıza da bekliyorum. Canlı yayınlarıma da bekliyorum. Videoları beğenin arkadaşlar. Yani siz beğendikçe ben daha çok içerik üretmeye çalışıyorum. Sizin için üretiyorum arkadaşlar. Yoksa hani pek ben zaten bu oyunda Yaklaşık sekiz dokuz K saati devirmiş bir insanım. Hani benim öğrenmek istediğim pek bir şey <laughs> kalmadı yani öyle söyleyeyim size. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.